Merhaba arkadaşlar. Şimdi bahçelerimizde meyvelerimiz var, sebzelerimiz var. Bunları kuşlardan korumak için, kuşlara da zarar vermeden onları bahçelerimizden uzaklaştıracağız. Herhangi bir su şişemiz var. 5 litrelik olur, 1 litrelik olur, yarım litrelik olur, fark etmez. Nasıl isterseniz. Onu kullanacağız. Ayrıca alüminyum folyomuz var. Şimdi alüminyum folyoyu açıyoruz. Bir parlak kısmı dışa gelecek. Bunu bir buruşturalım şöyle. Tekrar açalım. Kuşlar parıldayan metallerden, ışığı yansıtan metallerden kaçarlar. Oraya yaklaşmazlar. Onun olduğu bölgeye yaklaşmazlar. Bunu yapacağız. Ağacımızın bir dalına veya bir ısırığa asacağız iple. Ve kuşlar bahçemize uğramayacak. Hem onlara da zarar vermiş olacağız. Yalnız şu parlak kısmı dışa gelecek. Şimdi bunu sarıyoruz. Bir tarafını boş bırakalım şöyle. Bir tarafını sarıyoruz. Ve bantla yapıştırıyoruz. O kadar yeterli. Bandımızı kestik. Alt tarafını da şu şekilde hafif kıvırıyoruz. Ki buradan güneş ışıkları girsin. Ve sudaki parıltılar çoğalarak dışarıya gitsin. Bunu da yine buradan yapıştırıyoruz. Buradan dönelim, yukarıya doğru yapıştıralım tekrar.
Böyle tekrar yaptıralım. Açılmasın. Tekrar burada yapıştırıyoruz. Şu an şişemiz hazır. Bunun her tarafından ışık parlayacak bu şekilde güneş vurduğu zaman. Bu taraftan da içeri girecek. Aynı şekilde oradan da dışarıya yansıtacak. Ve kuşların bahçemize girmesini, zarar vermesini önleyeceğiz. Bunu da bir iple bağlayalım şöyle. Ağacımızın dalına asacağız. Veya sebze ekiyorsak yere koyacağız. Biraz daha fazla su koyup yere koyacağız rüzgardan devrilmemesi için. Bu yansıyan ışıklar kuşları bahçemizden uzak tutacak. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.